Paslaşarak kullandılar. Deniz içeriye baktı. Yapıyor ortayı ceza sahasına arka tarafa. Bir vuruş ve gol! Top ağlarda. Mücadelede yetmiş birinci dakika. Shomurodov vurdu. Top ağlara gönderdi. Rams Başakşehir Futbol Kulübü bir sıfır önde. Shomurodov. yetmiş birinci dakika. Birkaç dakikadır Beşiktaş'ı kendi yarı sahasına hapsetti. Rams Başakşehir Futbol Kulübü. İşte duran top organizasyonu. Yusuf'la Deniz böyle paslaştılar. Deniz yaptı ortasını ceza sahasına. Shomurodov vurdu top ağlarda. Beşiktaş sıfır, Rams Başakşehir Futbol Kulübü bir. İşte gol sevinci. Marco Pezzaiuoli gole böyle sevindi. Beşiktaş'ta değişiklik olacak.
Yükselttiği top Crespo indirdi. Crespo top tekrar kendisinde kaldı. Miguel Crespo çaprazla çevirdi. Shomurodov! Top ağlara gidiyor yirmi dokuzuncu dakika. Rams Başakşehir golü buluyor. Shomurodov'la. Nuri Şahin'in sevinci. Corendon Alanyaspor karşısında bir sıfır öne geçiyor Rams Başakşehir. Miguel Crespo'nun çabası. Burada topu aldı, servisi yaptı. Shomurodov vuruşu yapıyor. Topu ağlara gidiyor. Eldor Shomurodov. Rams Başakşehir bir sıfır önde.
Crespo tek top çok güzel bıraktı. Shomurodov hareketlendi. Shomurodov ceza sahasına şut, gol! Shomurodov tek pozisyon buldu. Onda da golü attı. elli yedinci dakika Shomurodov'un golüyle farkı bire indiriyor Başakşehir. Son dört maçta da skor katkısı veriyor. üç gol bir asist. Son dört maç Shomurodov. Akıl dolu bir top bıraktı. Topuk pası Miguel Crespo'dan. Gol kadar değerli bir
Savunma arkasına bir koşu var şimdi. Olivier Kemen hareketlendi. Kemen bekletmeden ortalıyor ceza alanı, gol pozisyonu ve top ağlarda. Shomurodov. Shomurodov attı elli dokuzuncu dakika. bir bir.
İkinci yarının başında da topu ağlara göndermiş. Ama pozisyon offside olarak belirlenmişti. Shomurodov bir bir. Olivier Kemen'in savunma arkasına sarkışı, asist Kemen. Sol ayağıyla Uğurcan'ı böyle mağlup etti. Eldor Shomurodov. Rams Başakşehir bir, Galatasaray bir. Galatasaray'ın bu sezon Süper Lig'de deplasmanda kalesinde gördüğü ilk gol.
Miguel Crespo. Üç arkadaşı içeride. Crespo çevirdi. Shomurodov! Harika bir tek vuruş. Başakşehir öne geçti. Eldor Shomurodov bu sezon beşinci golü. Başakşehir'in golcüsü Antalya'da da sahne alıyor. Ön direğe müthiş hareketlendi. Takımını öne geçirdi Shomurodov. Özellikle sağ kanatta işte bu alana maçın başından bu yana boş koşu yapıyor Başakşehirli oyuncular. Crespo hareketlendi, asisti yaptı. Gol Shomurodov. Bu sezon Crespo'nun da ligdeki üçüncü asisti. Shomurodov beşinci golünü atıyor. Beni almaya çalışıyor Antalyaspor'da pas Amin Harit kontrol etti. Yerden oynadı. Şut ve gol! Eldor Shomurodov. Aradaki fark dörde çıkıyor. Bugün gol perdesini açan isimdi. seksen sekizinci dakikada dördüncü golü atıyor. Bu sezon gol sayısını altıya yükseltti Shomurodov. Amin Harit. O da Başakşehir formasıyla ilk kez skor katkısı verdi. Asist ondan, gol Shomurodov.
İşaret geldi. Shomurodov geliyor. Shomurodov vurdu, ters köşe. doksanıncı dakika. Başakşehir bir sıfır önde. Penaltıda hata yapmıyor Eldor Shomurodov.
doksan öne geçiyor Başakşehir. Bu sezon iç sahada galibiyeti yok. Cannavaro oyuncusunu izliyor bugün Shomurodov. Penaltıda hata yapmadı. Bu sezon ligde yedinci golünü kaydetti. Son iki maç üç gol. Eldor Shomurodov.
Hareketlendi. Da Costa. Da Costa'nın pası ceza sahasına, Crespo vurdu. Savunma ikinci hamle ve gol! Top ağlarda Shomurodov ikinci yarıda ilk dakika dolmadan Rams Başakşehir Futbol Kulübü skoru bir bire getiriyor. İkinci yarıya golle başladı İstanbul ekibi. Nuri Şahin ve ekibinin gol sevinci deplasman tribünü ekranlarınızda. Az sayıda Başakşehir taraftarı da başkentte Shomurodov'un golü. İkinci yarıya golle başlıyor Rams Başakşehir Futbol Kulübü.